Merhabalar, Harika Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün simit poğaça tarifini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle gerekli malzemeler, birer ölçü kullanıyorum. Süt, su ve sıvı yağ, hepsini eşit miktarda. Sütü bir miktar ısıttım ve üzerine diğer sıvı malzemeleri, e, su ve sıvı yağı, ek, sıvı yağı ekledim. E, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir yumurtayı da ekleyip şöyle bir çırpıcı yardımıyla karıştıracağım. Ee, şöyle bir serçe parmağımda ısısını kontrol ettim. Çünkü yumurta kesilmesin diye. Çok sıcaksa yumurtanın kesilmesine sebep olabilir. Ve e, yaş mayamı da ekliyorum. Yoğurma aşamasına geçeceğim e, bundan sonra. Şöyle ilk önce bir çırpıcıyla ben elimi değirmeden e, hamuru toparlamaya çalışacağım. Daha sonrasında elimle yoğurma işlemine başlayacağım. Ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Ben e, hamurumu bir gece önceden yoğurup buzdolabında bekletiyorum. Ertesi güne de sadece şekil verme işlemi kalıyor geriye. Bu da işimde kolaylık sağlıyor. Kesinlikle ben de size bu şekilde uygulamanızı yapmanızı tavsiye ederim. Evet, hamuru yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi üzerine streç filmle e, kapatacağız. Üzerine bir miktar un e, serpeledim. Kabarırken streç filme yapışma durumu olmasın diye. Bir gece dolapta bekleyen hamurum çok güzel kabarmış. Şimdi üzerine e, süreceğimiz, dışına bulayacağımız e, karışım hazırlıyorum. Yarım çay bardağı pekmez ve bir su bardağı suyla karıştırıyorum. Hamurlarıma küçük küçük şekiller veriyorum. İstediğiniz ölçüde, büyüklükte yapabilirsiniz. Ben biraz irice e, yapmayı tercih ettim. Hamurlarımızı güzelce yuvarladık. Şimdi elimizi şöyle bir bastırıp oval bir şekil veriyoruz. İçine beyaz peynir koyup iyice kapatıyoruz uç kısımlarından. Şeklimiz bu şekilde olacak.
Hamurumuza şekil verme işlemimiz bitti. Şimdi de hamurları önce pekmezli su karışımına, daha sonra da kavrulmuş susama bulayarak tepsiye al- alıyoruz. Son olarak hamurların üzerlerine çizikler atıyoruz ve yüz seksen iki yüz derece fırında alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Kanalıma abone olarak da bana destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.